Oyuncak Gurmesi kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Regal Akademi'nin sürpriz yumurtalarından açacağız. Bu sürpriz yumurtaları çok yeni gördüm arkadaşlar. Daha önce hiç görmemiştim. Sanırım yeni çıkmışlar. Hemen açmaya başlayalım. Bu sürpriz yumurtaları görünce hemen sizler için almak istedim. üç tane aldım. Bakalım içlerinden karakter figürleri mi çıkacak? Oyuncak mı çıkacak? Yoksa silgi gibi daha farklı ürünler mi çıkacak? Daha önce diğer sürpriz yumurtalardan silgiler çıkmıştı. İlk yumurtamız neymiş? Hemen tekrar bakalım. Rose'muş. Rose'un yumurtasını açıyoruz hemen. Arkadaşlar çok tatlı. Çok güzel bir yüzük çıktı. Hemen şöyle denemek istiyorum. Mutlaka size daha çok yakışacaktır. <laughs> Bana çok küçük geldi. Hemen diğer yumurtalarımıza devam edelim. Astorya ve Joy var. Astorya ile devam edelim bakalım. Bu arada yüzüğün üstünde karakter var mıydı? Bu kim arkadaşlar? Astorya, evet. Astor, Astorya karakterinin yüzüğü çıkmış bize. Onu da atlamayalım. Bakalım bu sefer Astorya yumurtasından nasıl bir oyuncak çıkacak? Yine yüzük çıktı arkadaşlar. Bu karakter kimmiş? Joy. Bu sefer de Joy karakterinin yüzüğü çıktı. Renkler çok tatlı, pastel tonlarında. Ayarlanabilir ebatları var. Hemen sıradaki yumurtamıza geçelim. Bu sefer de Joy karakterinin Regal Akademi'den Joy'un yumurtasını açıyoruz. Bu arada hemen indeksine de bakmak istiyorum. Bakalım yüzükten başka neler varmış. Yine yüzük çıktı arkadaşlar. Şöyle indeksini de çıkartalım. Bakalım koleksiyonda neler varmış. üç tane yüzük görüyorum. üç tane toka ve karakter figürleri var. Bize üç tane yüzük çıktı. İkisi Astorya ve biri de Joy'a ait. Ben tekrar şöyle Astoria'yı, Astorya yüzüğünü takmak istiyorum. Gerçekten çok sevimliler.
Çok sevimli yüzükler arkadaşlar. Regal Akademi'nin yumurtalarından bize çıkan karakterler yüzük oldu. Figür çıkmadı, toka da çıkmadı. Üç tane yüzük çıktı. Bu yumurtalar çok yeni. Bu yumurtalardan başka açmamı ister misiniz arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.